Selamünaleyküm. Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Davetimize icabet ettiniz, bizi kırmadınız, teşrif ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Malumunuz Türkiye iktisadi olarak zor bir süreçten geçiyor. Ekonominin durumu iyi değil. Bazı emtia fiyatları küresel çapta artıyor. Enerji fiyatları zikzak çiziyor. Petrol yetmiş seksen dolarlardan yüz kırk dolara fırladı. Sonra biraz aşağıya düştü. İnşallah daha da düşer. İki yıllık bir salgın hastalık. O iki yıllık salgın hastalık döneminde zaten bazı kapanmalar bazı sektörleri çok ciddi şekilde etkiledi. Üstüne bu enerji fiyatlarının tırmanması, elektrik faturalarının kabarması hemen herkesi etkiledi ama bazı branşları biraz daha fazla etkiledi. Biliyorsunuz iki bin on üç yılından beri Diyarbakır'ın da aralarında olduğu elli bir ilde bazı sektörlerde ondan fazla işçi çalıştıran, eleman çalıştıran yerlerde sigorta priminin işveren payının yüzde altılık kısmını, yani altı puanlık kısmını devlet karşılıyordu. O da yılbaşı itibariyle o da sona erdi. Bu da ekstradan yine işverene bir yük getirdi. Yaklaşık üç yüz liralık bir yük getirdi. Elektrik fiyatları ile ilgili kısmı yine kademeli bir faturalandırma yapılacağı söylendi ama bunun yeterli olmadığı şimdiye kadar yaptığımız temaslardan ve bizim gördüğümüz kadarıyla yeterli olmadığını söylemek mümkündür. Genel anlamda Türkiye'de siyasetin gündemi çok sefer milletin gündemi değil. Yani milletin gündemi başka bir şeydir. Ama siyasetin kendine göre bir gündemi var. Genel geçer bir gündemi var. Ve maalesef basın da televizyonlar da sabahtan akşama kadar onu tartışıyorlar. Şimdi gidin açın bu arada.
İki şey tartışılıyor. Bu Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra o ağırlık kazandı. Ondan önce efendim işte güçlendirilmiş parlamenter sistemi, başkanlık sistemi. Ya şimdi arkadaş, sistemin adı ne olursa olsun, eğer memlekete adalet gelmeyecekse, eğer gariplerin karnı doymayacaksa, eğer iş yapan insanlar kepenk indirmek zorunda kalıyorsa, sistemin adı şu olmuş, bu olmuş, seni ne ilgilendirir? Vatandaş bunun derdinde mi? Biz dolaşıyoruz. Memleketin her tarafında gündem ekonomi. Herkes. Yani üreten de, çalışan da, esnaf da, hizmet sektörü de herkes şikayetçi. Bazı sorunlar var. Ama siyasetin gündeminde varsa yoksa başkanlık sistemi. Basının gündeminde televizyonlar sabahtan akşama kadar tartışıyorlar. Şimdi bir şey daha geldi. Yeni seçim kanunu ne getirecek ne götürecek? Evet, belki bazen bu işe özel ilgi duyanlar merak ediyor ama milletin birinci gündemi bu değil. Şimdi ekonomi kitabını da yazmadık. Ekonomist de değilim. Ama birazcık ekonomiden anlıyorum. Manzarayı da görüyorum. O konuda da sadece yanlışı söylemekle de yetinmiyorum. Yol da gösteriyoruz. Hükümetteki kişi kim olursa olsun. AK Parti olur, C H P olur, M H P olur, İYİ Parti olur, H D P olur, bir başkası olur. Fark etmez. Sahili selamete giden yol hangisiyse ben o yolu işaret etmeye devam edeceğim. Ki bak bu yoldan gidersen memleket düze çıkar. Söylerim. Dinler dinlemez o onun sorumluluğu. Ama inşallah oraya biz gelirsek, o sorumluluğu biz omuzlarımızın üzerine alırsak biz hangi yöne gideceğimizi biliyoruz. Bir kere biz borçlanmayacağız. Mümkün mü? Evet mümkündür. Şu anda bütçe yapılıyor, gazeteler manşet atıyor. Ee, bütçede en büyük pay eğitime. Ben iddia ediyorum, yıl yıl bütçe rakamlarına bakın. Hiçbir zaman eğitime ayrılan pay, faize ayrılan pay kadar olmamıştır. Aksini iddia eden getirsin bana de ki, desin ki şu dönemde falanca tarihteki bütçede eğitime ayrılan pay faize ayrılandan fazladır. Yok böyle bir şey. Geçen sene iki bin yirmi birde biz yüz seksen milyar faize para ödedik. Bu sene faize ayrılan para iki yüz kırk milyar, önümüzdeki sene üç yüz milyar. Sadece faiz. Ana para değil yani. Sadece faize gidecek olan para. Yazıktır, günahtır. Ama her sene bütçeye bak, faiz dışı fazla var. Ne demek faiz dışı fazla? Faizi çıkardıktan sonra gelir gideri yan yana koyuyorsun. Eğer faiz ödemek zorunda kalmazsan borçların ana para ödemesi de dahil. Sen fazla veriyorsun. Para arttırabiliyorsun yani.
Öyleyse kardeşim sen ne yap et, kaynakları çeşitlendir, yeni kaynaklar oluştur, bu borçtan kurtul, faiz ödemek zorunda kalma. İki sene, üç sene, dört sene sık dişini, sonra rahat er. O yüzden biz diyoruz ki Türkiye'deki temel iktisadi problem üçtür. Üç. Bir, İktisat fakültelerinde ve iktisat dersi verilen diğer fakültelerde kapitalist iktisat teorisi insanlara iktisat ilmi diye okutuluyor. Budur diyorlar yani, başka bir şey yok. Bu işin ilmi böyle söylüyor. O yüzden hükümetten şikayet edenler de siz geldiğinizde ne yapacaksınız? Sistemi değiştirmeyecekler. Mesela diyorlar ki ya enflasyon patladı, fiyatlar yükseldi, şöyle oldu, böyle oldu. Böyle yapmaman lazımdı. Peki sen ne yapacaksın? Diyor ben gelirsem faizleri yükselteceğim, bir de sıkı para politikası uygulayacağım. Ne demek sıkı para politikası biliyor musun? Sıkı para politikası şudur. Ben piyasadan parayı çekeceğim. Piyasadan parayı çekince millet para harcayamayacak. Çünkü cepte para olmayacak. O zaman fiyatlar yükselmeyecek. Tabii o iktisat terimleriyle konuştukları için vatandaş anlamıyor. Bravo yaşa bu, bu adam gelirse enflasyonu düşürecek. Tamam da seni alışveriş yapamayacak bir hale sokarak düşüreceğim diyor. Razı mısın buna? Fiyatlar yükseliyor ama yine millet gidip alışveriş yapabiliyor en azından şu anda. İnşallah daha kötü bir duruma gelmeyiz. Niye? Sistemin dışına çıkmak aklına gelmiyor ki. Ona bir tane ray döşemişler. Üzerine de bir tane tren yerleştirmişler. Diyorlar ki aha bu iktisat trenidir. O diyor ki ben geçeceğim bunun direksiyonuna makinist olarak. Öbürü diyor ki yok ben gelirsem daha iyi sürerim. Kardeşim ray aynı ray, tren aynı tren. Makinist değişse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Biz diyoruz ki biz makas değiştireceğiz.